Evet arkadaşlar, sizlerle bugün konuşmak istediğim konu öz denetim. Bir insan kendisiyle ilgili denetimi, kontrolü nasıl elde tutar? Bununla ilgili biraz konuşacağız. Öncelikli olarak ben çok istiyorum ancak yine de kendimi kontrol edemiyorum. Neyi nasıl yapmam gerektiğiyle ilgili kendi hayatımı düzenleyemiyorum diyenlerde en çok sıklıkla duyduğum şey şudur. Kendisine hiç dönüp bakmamış oluyor. Sen kimsin diye sorduğumda böyle bir duruyor. Ben kimim? Genelde önce ilk söyledikleri şey meslekleri olur. Ben öğretmenim, ben öğrenciyim, ben başarılı bir öğrenciyim, ben sayısalcıyım, ben annemle babamın çocuğuyum. Genel olarak böyle çok basit cümleler duyarsınız. Ama aslında bu insanlar kendilerinin kim olduğunu tam olarak tanımadıkları için denetimlerini de ellerine tutamıyorlar. Şimdi şöyle düşünün, size kontrol etmeniz için bir şey veriliyor. Siz o kontrol edeceğiniz şeyin tam olarak hangi alanı kapladığını, ne olduğunu, nelerde kullanıldığını bilmeden onu nasıl kontrol edebilirsiniz? Kontrol edemezsiniz. Çünkü siz size verilen o şeyi tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Aynı öz denetim de bunun gibidir. İnsan kendisini tanıyacak, kendisinin sınırlarını bilecek. Ben gerçekten kimim? Ben ne yapmak istiyorum? Neyi yapabilirim? Ne için ne kadar vakit ayırabilirim? Neyi yapmakta iyiyim, neyi yapmakta kötüyüm? Beni istediğim hedefe en kısa yoldan götürecek şey nedir? Bu soruları kendilerine sormaları gerekiyor. Öz denetimli olan insanlarda en çok gözlediğimiz özellik bunlardır. Kendilerini sürekli sorguluyorlar. Kendini sorgulamayı ilk başta nereden başlayabilirsin? Bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle iç sesinizi bir dinlemeniz gerekiyor. En azından bir gün, sadece bir gün boyunca iç sesiniz genellikle nelerden bahsediyor? Onu bir dinleyin. Genel olarak konu nedir? Siz nelerden bahsetmeyi seviyorsunuz? Neleri düşünmeyi seviyorsunuz? Ondan sonra da gerçekten nelerden endişe duyuyorsunuz? İç sesinizde en çok endişelendiğiniz şey nedir? Buna dikkat etmenizi istiyorum. Sonrasında gerçekten problemin ne olduğunu iç sesinizi dinledikten sonra bulduğunuzda o problemi sizi en kısa yoldan götürecek araçları bulmaya çalışalım. Örnek veriyorum, bu bir bilgidir. Bir bilgiye ulaşmak istiyorsunuzdur. Google'dan açıp bakabilirsiniz. Google'a nasıl soru sorulacağını yine Google'a yazabilirsiniz. Doğru soru sorma tekniklerini öğrenebilirsiniz. Ve bunun akabinde de sizi gerçekten hedefe en erken yoldan götürecek şeyleri araştırıp bulup kendinize göre düzenleyip hayatınızdaki öz denetimi elinize almış olacaksınız. Dediğim gibi bir bilgiyi veya ulaşmak istediğiniz bir hedefi nasıl kazanacaksanız ve kazandığınız yöntem size ne kadar uygun olacaksa siz de bunu ne kadar biliyorsanız o kadar öz denetim sahibisinizdir. Genel olarak öz denetimle ilgili benim söylemek istediklerim bu kadardı. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.